Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şu an Prison atladık.
En hızlı nasıl inerse çıktı.
Size bari şuraya indireyim de ondan sonra kavga çıkartmayın. Şu bizon benim, bizon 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 bizon.
Şerefsizler bütün silahları kapıyor götürüyorsun.
La bir sus. Adam iniyor.
Adam hani yok ki oğlum.
Ha bak tepede.
Hani tepede?
Marked a location.
Yakıcı zaten. Nerede la o bizon kafalı?
Kapalı.
Aha aşağıda.
Kafası çıktı.
Yaktım. Adam yakarak öldürdü ya.
İnin lan benim evimden geçen hangar. Pardon, bura ben, şu hangarlar benim ha.
İki numara denen mal nereye attı? Tamam. Hangarlar senin, şu hangarlar benim.
Watch out!
Yani
Bedir, bu büyük bina senin. Ha amınım, oha M yirmi dört ananı sikeyim. Gençlik, burada adam var, adamın amı Yusuf Yusuf ediyor. Ben onu söyleyeyim mi bir?
adamı görmüyorum derken ya.
Nerede adam? Öldürme kanka, ben öldürürüm. Yusuf Yusuf etti vallahi, Yusuf Yusuf etti. Götür atlasana aşağı yarram. Ama Yusuf ediyor.
Oğlum A P P biliyorsun şey lazım lan.
Sanki göremiyorum.
Yaparım yaparım boş ver.
Bedir benim, aa burada kar doksan sekiz var, isteyen alsın keskin nişancı.
I got supplies.
I got the fly.
sekiz x'imi de buldum, sekiz x.
Yine şerefsizlik yapak mı ya?
Yok oğlum, bu sefer o kavatlı bence hiç yapmayak. Ama çok sıkışık olaydık yapardık.
Yapmayayım şimdi yapar.
Bende run gücü var. He bir şuraya korum.
Bende de dolu var.
Ver dolu. La çanta yok ya, bu nasıl bir şey ki?
Adı adı adı. Alayım mı seni kaçak sana? Oğlum haritada niye göstermiyor lan adamı?
Ben sıfır.
Lan in yatağın üstünden lan.
Ben söyleyeyim.
Açtım videoyu.
Araba.
Oğlum bende sekiz x var ya lan direkt. Şimdi adamları Yusuf Yusuf ettirecek, tamam mı gençlik? Adamları Yusuf Yusuf edecekler.
Sen ne oluyorsun orada hala?
Uğraşıyorum.
Desene.
Hı?
Desene ya.
Şu araba olmaması şöyle böyle şehirlerin yanında beni acayip gıcık ediyor.
Bomba alayım mı? Bomba.
Bende kaç tane bomba var? Bir tane.
Orada supply.
Oh.
Tövbeler olsun. Aa ben bayıldım lan.
Peki.
Yüksekten bayıldım.
Yok.
Oğlum siz mal mısınız? Allah Allah.
Hacıya bak, D P'yi bulmuş. D P.
Git bas la.
Hı?
Kim var mı? Kaldır şunu.
Olur olur.
Ee, bir tane bile yok bende.
Şu ne? Kit değil mi?
O sargı bezi.
Lo Nuna'nın Yusuf Yusuf etmiş.
Gel la bir yandan da koşturarak bak. Hem koş hem de bas.
Şuraya buzdan duvar mı örmüşler? Bana mı öyle geliyor da?
Adam geliyor.
Ay Yusuf Yusuf ettire ettire geliyorlar amınım. Bedir de bir kurtarsın biriniz de. Adam burada ananı ananı sikeyim. A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K A K. Kim öldü?
E, Bedir niye öldü?
Bedir öldü mü amınım?
Ben de öldüm.
Beni kaldır beni.
Gel hacı gel. Gel canım ciğerim benim.
İyi de. Ya oyun niye bu kadar kasıyor ki?
Bir dakika dur burada. Dur burada.
Adam.
Oğlum Şükrü ben sana etrafımız öyle demiyorum abisi.
Oğlum vallahi adam birden gelince heyecanlandım amınım ya. Ya. La orospu çocuğu. Ben onun anasını Yusuf Yusuf ettirdim, merak etme de. Oğlum Bedir vallahi senin senin için bu oyunu kazanacak lan.
Allah Allah Allah.
Kazanacak lan.
İki kişiyiz lan, birini öldürdün mü?
La o botçukla savaşıyordu o sırada.
Ee,
Ben onu şimdi Yusuf Yusuf ettiririm. Bir dakika da.
Ay.
O dursun, ben şimdi onu Yusuf Yusuf ettireceğim.
Hani kimse yok.
İlk başta M yirmi dört olmuyordu orada. Bedir senin için vallahi bu oyunu kazanacak. Şu an ağrıya ağrıya kazanacak. Hadi gidelim ya. Bir dakika hacı, bir dakika bir dakika. Bas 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 gidelim. Bedir vallahi senin için bu oyunu kazanacak lan. Oyun acayip kastı. Lan Bedir, lan Bedir.
Sağ sağ sağ.
Rahatım neyim yok oğlum benim. Ya oğlum ya. Hadi şu eve dursana ya. Hmm. Şu sarı eve dur, arabayı oraya.
Tarafı alsak mı?
Hala aç şu içeriye, içeriye hala. Direkt merdivenin oraya koysana.
Merdivenleri oraya koysana.
Bir dakika ben çıkayım. İlerlet hacı.
Tamam. Oraya nasıl koyacağım bunu? Benim ön taraf akmıyor. Bekle dur. Patlatma.
Şşş, Bedir öldürmeyeydi adam iyiydi ya. Ya amına koyayım ya.
Arabayı patlattım.
Seni bu yanına attın mı? Aracı nasıl patlattın lan hani?
Patlıyor. Çekil çekil, bomba atıyor.
Çekil ben sıkayım, çekil sıkayım ya. Zaten buradan ben düşerim en fazla ya. Tamam patladı patladı.
Ama şuradan geç şuraya.
Biri var, biri var, vallahi biri var.
Şuraya bot koy şuraya.
Biri var lan.
Lan Şükrü şuraya buz koy çabuk.
Tamam bir dakika.
Şu arabanın olduğu yerde.
Çekil sen oraya, ben koyayım hemen. Çekil çekil sen oradan.
Toros'un olduğu yerde ha.
La boşluk var.
Bir dakika ile direkt şuraya koysam ne olur ki la? Bir dakika.
Bacağın hastaneye gel oturur falan ya.
La. Ne yapayım?
Oğlum koyulmuyor lan bu. Oğlum evlerin içine koyulmuyor ya. Mecburen adamı şöyle indirmemiz lazım da.
Öldürdüm.
İyi. Arkadaşlar şu an buradayız. Bedir öldü maalesef. Ben de zamanla yetişmeseydim Hacı Mehmet de ölecekti.
Orada botun sayesinde öldüremedik birbirimizi.
<laughs> Ne kadar kavadık. Yine orospuluğa başladık. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ben aşağı düştüm de.
Yok çıkar. Ne?
Orada adam varmış ne ki?
Yok lan ben üstüne koydum. Yani. Ya yürü gidelim ya.
He ya yürü gidelim ya.
Gel aynen, gel aynen.
Gidelim aya. Ay. Arkadaşlar şu an buradayız. Pochinki'nin tam çıkışındayız. Ne yapalım burada?
Bir de altı altı değil mi? Ha ben de altmış öbür altı
Hacı A K altı X takarsam ne olur?
Ya.
Hem de nasıl seker.
Sevdim.
Hacı senle bir şey deneyeceğiz. Deneyek mi?
Ne?
Gel gel şeye gidelim. Gel şu kulübeye gidelim hemen. Kulübenin içine gir. Ben rovaça tatarak bakabiliyor mu sana? Ona bakayım. Gel. Dibinde dur hemen. Duruyor mu dibinde?
He.
Pus. Yani ah öyle dur. Bir dakika.
Ben senin silahını gördüm.
Tamam bir dakika da.
Şimdi sen benim silahımı görüyor musun?
Görüyorum bir dakika ya hacı. Aa sana vurabiliyorum aynen, ben seni görüyorum. Bir düşman olaydı kulübenin içinde. Öyle yapardım. Gel hadi gidelim mi bir yerlere?
Kaç yaşında mı?
Oha bir de şuradan sıkıyor da bot. Oğlum bugün bot günü mü? Oğlum ya.
Ortada mı adam yok?
Bilmiyorum. Sana devrettim oğlum ben seni.
Yok abi orta, orta tamam.
Aynen oğlum sizi kurtardım ya. Dur dur bekle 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 bekle. Bas bas. beş N oynayalım hacı.
Hı?
beş N.
Aynen.
Evet. Şimdi de alana gidelim. Arkadaşlar şu an buradayız. Bekle bekle burada hatta. Oha. Şeydeler. Ananı sikeyim.
Uy!
Ananı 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 ananı. Bir dakika nerede adam?
Aa ağacın orada.
Şerefsiz gördüm seni. Ananı siktim seni. Oğlum ben niye şu beş beş çık beş neden ya? Adam ne yolluyor? Ananı sikerim. Onların da aracı var.
Ulan!
Ben de vurdum. Bassak mı lan? Adam iniyor aşağı doğru. Bin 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 bin. Bas bas.
Adam nerede?
Ananı sikeyim. Kaç kaç şu eve evi siper al diyeceğim de yok, eve alma eve alma eve alma. Kaç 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 kaç. Anamızı sikecekler. Drop da amının buraya düştü. Şu evi siper al, şu evi siper al, şu ev şu ev şu ev.
Watch out!
Arkadaşlar.
Aa ananı sikeyim. Oğlum vallahi buralar karışacak, anamızı sikecekler. Bir dakika onun arabasının tekerlerini.
Bedir Ecik sesini Bedir sesinden duyuyorum.
Bir dakika A K.
Ben
A K ile bu çekiyor ya.
Bedir sesini kıs la.
Oğlum vallahi bak benim ses kasmam lazım hem de.
Yok canım.
Ebe inamı.
O yeşil kıyafetli ben iyi
Yeşil kıyafetli şu olması lazım.
Kıyafetli değil, çalı kıyafetli pardon.
Tamam.
Dört.
Adam şurada. Adam şuraya bak hacı.
Watch out!
Nereye? Oha!
Aha aldım adamı. Oo ta nereden aldım lo? <laughs>
Yine, yine.
Vallahi adamı ta nereden aldım? Kafadan mı almışlar? Hacı herhalde kafadan aldım lo.
Ben azıcık yaklaşıyorum.
Yaklaş oğlum bas lan.
Bombam, bombam.
Hesaplayıp attım gerçi de onu da. Onlar sen mi ata ata gidiyorsun?
He.
Vay geri zekalı. Ananı.
Bomba yolu nerede ki?
Oğlum.
Çok uzakta ha.
Adam herhalde ağlıyordur da. Bir dakika. Sana da bir tane.
O tepede yok mu?
Lan tam gidiyoruz lan.
Hah orada.
A K.
Vurdum aracı.
Bismillahirrahmanirrahim. Tek. Ananı sikeyim.
Araç araç.
Arkadan da vallahi biri geliyor. Hadi su ona ona yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Ölüyor adam. Adamım can az. Vallahi az. Yapma. Gel canım. Gel hacı buraya. Ananı sikeyim.
Bekle.
Oha o.
Lan.
Orospu kahpeler ya.
Oğlum bitirmeyecektiniz hemen öyle. Neredesiniz lan? Of yanıyorum yanıyorum.
Buzdağı yap lan.
Ben de buzda daha benimki.
Benim lootumu al lo.
E onunkini al da buz yap.
İyi de ben nasıl gideceğim oraya? Ecik kız. Hı.
Benim lootumu al oğlum.
Alacağım da nasıl geçeceğim buradan oraya?
Yuvarla bir tane daha. Arabayı patlat hacı, geriye git. Geriye git, arabayı patlat.
Oha!
Oğlum ben o adamı öldürmedim mi ta uzaktan?
Neyse ben